Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Emsile kitabımızda Arapça kalıpların görüldüğü, anlatıldığı emsile kitabımızda emri gayip kalıbına, emri gayip kipine gelmiş bulunmaktayız. 24 kalıbı çekerken nasara, yensuru, nasran, nasurun, mensurun, lem yansur, lemme yansur, ma yansuru, la yansuru, len yansura, li yansur. Li yansur ne demek? Emri gayip, yardım etsin o. Peki, emri gayip hazır olmayan, önümüzdeki hazır olmayan şahsa bir işin yapılmasını emretmek oluyor. Karşımızda değil, huzurumuzda değil. Muzari fiilin gayip ve gaibe sigalarının başlarına emir lamı yani li getirilerek elde edilir. Emri gayip, binayı malum çekimleri sadece gayip ve gaibe sigalarında ne yapılır? Çekilmiş olur. Diğerleri için çekilmez. Bu edat muzari fiilin başına geldiğinde lafzında ve manasında değişiklikler ne yapar? Oluşturur arkadaşlar. Peki lafzında ne gibi değişiklik meydana getiriyor? Cem müennes gaybe nunu hariç. Yani şu nun hariç. Tesniye ve cem müzekker nunlarını düşürür. Yansurani'ydi, liyansurua oldu. Müfretlerde de sonunu ne yapar? Cezmeder. Peki manada ne gibi değişiklik yapıyor? Manada arkadaşlar lam geldiğinde liyansur olduğunda fiil muzarinin şimdiki ve gelecek zamana ait olan olumlu manasını emir kipine, yani bir şeyin yapılmasını emreden bir duruma değiştirir. Bu durumda zamirlerle birlikte eğer emir gayb çekecek olursak huve li yansur. Ne demek huve li yansur? O erkek yardım etsin. Hüma li yansura, o iki erkek. Hum, hum li yansur, o çoğul erkekler yardım etsin. Li yansuru, o çoğul erkekler yardım etsinler. Hiye litensur, o bayan yardım etsin. Hüma litansura, o iki bayanlar yardım etsinler. Hunne liyansurne, o çoğul bayanlar yardım etsinler diye çekeriz. Tekrar çekelim. Huve liyansur, o erkek yardım etsin. Hüma liyansura, o iki erkek yardım etsin. Hum liyansuru, o çoğul erkekler yardım etsinler. Hiye litensur, o bayan yardım etsin. Hüma litensura, o iki bayan yardım etsinler. Hunne liyansurne, o çoğul bayanlar yardım etsinler. Evet, emir gayip binayı malum, yani etken Kipimizin, sigamızın çekimi bu şekilde. Bir de emir gayb binayı meçhul var. Edilgen kipi. Fiil-i muzarın meçhulünden yapacağız. Başına lam getirip sonunu cezemliyoruz. Li yunsar. Huve li yunsar. Huve o erkek, li yunsar yardım edilsin. Tabi Türkçe'de yardım edilsin demiyoruz biz. O erkek yardım edilsin diyemeyiz. O erkeğe yardım edilsin diye mana veriyoruz. Biz burada naibi fail yani sözde özneyi belli etmek için işte o erkek yardım edilsin diye mana veriyoruz. Huma o iki erkek liyunsara yardım edilsinler. Hum o çoğul erkekler liyunsaru yardım edilsinler. Hiye o bayan litunsar yardım edilsin. Huma o iki bayanlar litunsa hiye litunsar o bayan yardım edilsin. Huma litunsara o iki bayanla yardım edilsinler. Hunne li yunsarne o çoğul bayanlar yardım edilsinler. Ene li unsar ben yardım edileyim. Nahnu linunsar biz yardım edilelim. Arkadaşlar normalde emri gayipte muhatap ve mütekellim kalıpları gelmez. Ama emri gaybin meçhulünde yani biz liunsar yardım edinelim. Linunsar, liunsar, ene liunsar ben yardım edileyim. Nahnu linunsar biz yardım edilelim tarzda meçhullerinde mütekellim kalıplarını getirebiliyoruz. Emir gayipten sonra nehi gayip kalıbımız var ki nehi gayip de aynı şekilde fiil muzarın başına la getirilir, nehi lası getirilir ve fiil muzarın manasını nehi yani bir şeyin yapılmamasını talep etme manasında nehi durumuna getirir ve fiil muzarın manasını gelecek zamanda bir şeyin yapılmaması üzerine tahsis etmiş olur. Lafızda ne gibi değişiklik yapar dedik? Sonlarını cezmeder ve nunları düşürür. Evet. Zamirlerle beraber neyi gayb binayı malum. Etken kalıbımızı çekecek olursak huve li la yansur o erkek yardım etmesin. Huma la yansura o iki erkek yardım etmesinler. Hum la yansuru o çoğul erkekler yardım etmesinler. Hiye la tensur o bayan yardım etmesin. Huma la tensura o iki bayan yardım etmesinler. Hunne la tensurne o çoğul bayanlar yardım etmesinler. Tekrar çekelim. Huve la yansur. Huma la yansura. Hum la yansuru.
Hiye la tensur, hüma la tensura, hunne la yansurne. Neyi gayb meçhul olan edilgen sıgasını da çekecek olursak la yunsar. La yansur ne demekti? Huve la yansur, o erkek yardım etmesin. Meçhulü la yunsar. Yani huve la yunsar, o erkek yardım edilmesin. Hüma la yunsara, o iki erkek yardım edilmesinler. Hum la yunsaru, o çoğul erkekler yardım edilmesinler. Hiye la tunsar, o bayan yardım edilmesin. Hüma la tunsara, o iki bayanlar yardım edilmesinler. Hunne la yunsarne, o çoğul bayanlar yardım edilmesinler. Ene la unsar, ben yardım edilmeyeyim. Nahnu la nunsar, biz yardım edilmeyelim. Tekrar çekelim. Huve la yunsar, huma la yunsara, hum la yunsaru. Hiye la tunsar, huma la tunsara, hunne la yunsarne, ene la unsar, nahnu la nunsar. Evet, emri gayip ve nehi gayip kalıplarını öğrenmiş olduk. Şimdi emri hazıra geçiyoruz. Arkadaşlar, emri hazır karşımızda hazır bulunan şahsa bir işin yapılmasını emretmektir. Emri hazır binayı malum, yani etken çekimi sadece muhatap ve muhataba sıgaları için çekilir. Emri hazır fiil-i muzarinin muhatap sıgasından iki aşamayla yapılır, elde edilir. Muzari fiil-i muzarinin arkadaşlar sonu cezmediyoruz ve muzarat harfi, yani ilk harfi atıyoruz. Eğer kalan harften sonra cezimli bir harf mümkünse görüyoruz ki cezimli ve okuyamıyoruz. O harfi öyleyse bir hemze getirir. Bu hemze de orta harfin durumuna göre hareketlendirilir. Eğer damme ise ki burada damme olduğunu görüyoruz. O zaman biz getirdiğimiz hemzeyi ne yapacağız? Damme edeceğiz ve unsur şeklinde okuyacağız arkadaşlar. Evet, emri hazır binayı malum çekimini yapacak olursak unsur yani ente. Bakın gayip sıgalarda yok. Mütekellimde de yok. Karşımızdaki ente diyeceğiz. Ente unsur. Sen yardım et. Entuma unsura. Siz ikiniz yardım edin. Entünne entüm unsuru. Siz erkekler yardım ediniz. Enti unsuri. Sen bayan yardım et. Entüme unsura. Siz iki bayan yardım edin. Entünne unsurune. Siz çoğul bayanlar yardım edin. Tarzında çekim var. Bir daha çekecek olursak ente unsur, entüme unsura, entüm unsuru, enti unsuri, entüme unsura, entünne unsurne şeklinde. Peki meçhulü? Meçhulü olduğunda lam geri gelir arkadaşlar. Ve muhatap ve mütekellim sigalarında meçhul emri hazır çekilir. Litunsar. Ente litunsar. Şimdi unsur sen yardım et. Litunsar sen yardım edil. Yani sana yardım edilsin demek oluyor. Litunsar sen ente, ente litunsar sen erkek yardım edil. Entuma litunsara siz iki erkek yardım edilin. Entum litunsaru siz çoğul erkekler yardım edilin. Enti litunsari sen bayan yardım edil. Entuma litunsara siz iki bayanlar yardım edilin. Entune litunsarne siz çoğul bayanlar yardım ediliniz. Ene li unsar ben yardım edileyim. Nahnu li nunsar biz yardım edilelim. Tekrar çekecek olursak ente litunsar, entuma litunsara, entum litunsaru, enti litunsari, entuma litunsara, entune litunsarne, ene li unsar, nahnu li nunsar. Neyi hazır da karşımızda hazır bulunan şahsa bir işin yapılmaması arkadaşlar. Bir şeyin yapılmaması emretmektir. O da aynı şekilde muhataba, muhatap ve muhataba kalıplarından yapılır, sıgalarından yapılır ve başına la getirilerek, sonu cezmedilerek fiil muzaride ne olur? La tensur dediğimizde yardım etme manasını elde ederiz. Ente la tensur. Sen erkek yardım etme. Entuma la tensura. Siz iki erkek yardım etmeyin. Entüm la tensuru. Siz çoğul erkekler yardım etmeyin. Enti la tensuri. Sen bayan yardım etme. Entuma la tensura. Siz iki bayanlar yardım etmeyin. Entünne la tensurne. Siz çoğul bayanlar yardım etmeyin. Tekrar çekecek olursak ente la tensur, entuma la tensura, entüm la tensuru, enti la tensuri, entuma la tensura, entüne la tensurne. Peki meçhulü var mı? Tabi. Neyi hazır? Binayı meçhul çekecek olursak la tunsar şeklinde. Ente la tunsar. Sen yardım edilme. Entüme la tunsara. Siz ikiniz yardım edilmeyin. Entüm la tunsaru. Siz çoğul erkekler yardım edilmeyin. Ente la tunsari. Sen bayan yardım edilme. Entüme la tunsara. Siz iki bayanlar yardım edilmeyin. Entünne la tunsara. Siz çoğul bayanlar yardım edilmeyin. Ene la unsar. Ben yardım edilmeyeyim. Nahnu la nunsar. Biz yardım edilmeyelim. Tekrar çekecek olursak ente la tunsar. Entüme la tunsara. Entum la tunsaru. Enti la tunsari. Entüme la tunsara. Entüne la tunsarne. Ene la unsar. Nahnu la unsar şeklinde neyi gayip binayı meçhul edilgen kalıbımızda çekmiş olduk arkadaşlar. Evet. Emir ve nehi kalıplarımızı öğrenmiş olduk. Bu kalıpların üzerine biz ketebeyi de çekebiliriz. Emir gayipten başlayacak olursak Huve li yensur. Huve li yensur. O erkek yardım etsin. Bunu ketebeyle yaparsak huve li yektub. O erkek yazsın. Huma li yektuba. O iki erkek yazsınlar. Hum li yektubu. O çoğul erkekler yazsınlar. Hiye li tektub. O kadın yazsın. Huma li tektuba. O iki kadın yazsınlar. Hunne li yektubne. O çoğul kadınlar yazsınlar diye emir gayb binaya malum kalıbı çekilmiş olur. Peki binaya meçhul huve li yukteb olur. O erkek yazılsın olur. Neyi? Neyi gayipte? La yektub. Yani huve la yektub. O erkek yazmasın. Meçhulde huve la yukteb. O erkek yazılmasın. Emirde arkadaşlar üktub olur. Unsur üktüb. Üktüb, uktuba, uktubu, uktubi, uktuba, uktubne. Yani ente üktüb, sen yaz. Entüme uktuba, siz ikiniz yazın. Entum uktubu, siz çoğul erkekler yazınız. Enti uktibi, sen yaz kadın, bayan. Entüme uktuba, siz ikiniz yazınız. Entünne uktubne, siz çoğul kadınlar yazınız. Meçhulde li tukteb olur. Neyi hazırda? La tektub. Sen yazma. Yani ente la tektub, entüme la tektuba, entüm la tektubu, enti la tektubi, entüme la tektuba, entünne la tektubne. Meçhulü de la tukteb tarzında olur. Yani biz bir kalıbı düzgün şekilde öğrenirsek diğerlerinde onun gibi ne yaparız? Örnek olarak ona benzer şekilde o fiilleri güzel bir şekilde çekmiş oluruz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki dersimizde ismi zaman, ismi mekan, ismi alet ve diğer kalıpları öğrenmeye çalışacağız. Ben burada dersimi sonlandırırken her zaman dediğim gibi Nasara ve Ketebe tarzında fiilleri defterimize, kalıpları defterimize yazarak anlamlarıyla birlikte çalışalım ve zihnimize bu kalıpları her gün yüzüne bakarak bile olsa okuyarak yaptığımız, yazdığımız o defterden de okuduğumuz, öğrendiğimiz kalıpları her gün tekrar ederek okursak inşallah zihnimize bu kalıplar zamanla yerleşmiş olacaktır. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum ve sizleri Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.